Bu kadar etkisiz futbol oynadığını gördük. Bu takım ligde yani Türkiye'de Moraes geldikten sonra yanlış hatırlamıyorsam 9 maçın 7'sinde gol yemedi. Bu takım ligde 8 mi? 8'miş. Teşekkür ediyorum Burak. 8 maç gol yemiyorsanız şu ligde bu durum işte ligin kalitesizliğini gösterir değil mi hocam?
Ligin kalitesine bak. Ligin kalitesine bak. Ligin kalitesine bak. İşte Galatasaray iyi takım ve Fener de onun arkasından geliyor. Fener biz Galatasaray'dan iyi takımız deme hakları yok. İki defa yenildiler, bir defa berabere kaldılar.
Evet. 3 maç yaptın, yenemedin.
Üç maçta yenemedin abi. Rakibini orada da yendin, kendi sahasında da yendin. Bir de berabere kaldın. Rakibini yenemezsen onlar 6 puanlık maçlar.
Şimdi başkasından medet umuyorsun.
Hiç ağlama. Yenemezsen ağlama.
Başkasından medet.
Hocam el ele eşeğini ıslık çalarak ararmış.
Evet.
Hep onu derim ben.
Geçen haftaki manşeti.
Evet abi. Onun için bırakın abi. O atılacakmış, o atılmalıymış, bilmem neymiş filan. İşte yok abi, adamlar çıktılar. Çatır çatır. Bugünkü Galatasaray'ın yaptığı baskıyı ben Fener'de görmüyorum.
Evet.